Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel 4K Smart Televizyonda Google'a nasıl girilir, Google nasıl açılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Vestel 4K Smart TV'de kumandadan menü tuşuna basın. Menüyü açtıktan sonra tarayıcı açmanız gerekiyor. Yani menüye basın, ardından tarayıcıyı açmak için tarayıcı butonuna tıklamanız gerekiyor ya da tarayıcıyı direkt olarak zaten görüntüleyebilirsiniz. Tarayıcının URL kısmına google.com yazdığınızda ya da herhangi bir tarayıcı indirdiğinizde Vestel 4K Smart televizyonunuzdan rahatlıkla Google'a giriş yapabilir. Giriş yaptıktan sonra işte surf yapma, internette arama yapma gibi tüm işlemlerinizi Vestel 4K Smart TV'de gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.